Merhaba, bugün size pediatrik ergoterapi ve ergoterapi seanslarının planlama sürecinden bahsedeceğim. Çocuklarda ergoterapinin temel amacı çocuğun günlük yaşamda bağımsızlığını destekleyerek toplumsal katılımını arttırmaktır. Ergoterapi seansları çocuğun ergoterapi ihtiyacının neler olduğu ve günlük yaşamını nasıl etkilediği belirlenerek planlanmaktadır. Ergoterapist tarafından çocuk bir değerlendirme sürecinden geçmektedir. Her değerlendirme bireye özgü olmaktadır. Bu süreçte ihtiyaçları belirlenmekte ve müdahale programı oluşturulmaktadır. Bu değerlendirmelerde çocukların sosyal, duyusal, dil, ince ve kaba motor beceriler gibi temel gelişim alanlarında problemlerinin belirlenmesi amaçlanmaktadır. Ancak aynı problemleri yaşayan farklı çocukların ergoterapi ihtiyaçları da farklılık gösterebilmektedir. Bu yüzden çocuğun cinsiyeti, yaşı, tanısı, günlük rutini ve diğer önemli bilgileri seans planlama sürecini oluşturmakta önem taşımaktadır. Konuyla ilgili daha detaylı bilgiler edinebilmek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.